Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Tek tabanca.
Asla vazgeçme. Hello TikTok, hello TikTok.
Bu roundu iyi izle. Bu roundu iyi izle.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bu roundu iyi izle. Sadece beni izle. Beni izle şu an. Bak şurayı izle. Bu, bu roundu iyi izle.
seksen vurdum kulağı.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Görüyorlar, hızlı oyna artık. Kapat, açma şunu.
Solunda, solunda, solunda.
Şu an gerçekten çok korkuyorum.
Üstünde.
Şu an çok
Adamsın lan sen.
Stay down.
Spike down A. One enemy remaining. Flawless.
Koruyorum seni, bir şey yok.
Kaldırdım. Bravo.
Öldü bir.
Helal.
Şeyde, kutunun üstünde.
Eline sağlık. Helal.
Ay,
Var ya, iyi yaptım ha. İyi yaptım. Hak ettiler.
Ama sayfa var.
Bomba! Eğlenmeye hazır mıyız? Yük kalmadı.
Heaven. Bir daha.
Bir düşman kaldı.
altmış beş vurdum ona da. Short'taydı en son.
Ne
oluyor? Ne oluyor?
Bu bana gelir bu arada, bu ulti benim kafama atar bunu. Ben biliyorum çünkü böyle ultileri benim çekme
Selam.
özelliğim var. Dedim, dedim. Yani oradan geleceğini hiç tahmin etmemiştim. <laughs>
Kameraya bak. Rezalet. Çok kötü.
Sana istemedim kanka zaten. Yaran. Kamera kötüydü kanka zaten.
He, Türk lan Jet. Oğlum Jet Türk niye
Ne oluyor lan?
Gel.
Solda kaldı.
Değil değil. Acı acı.
Aman aman, dayak yedi, dayak yedi kanka, dayak yedi.
Nice oğlum.
Dudun dudun.
Helal helal helal.
Eğlenmeye hazır mıyız? İyi uykular canım benim.
Geri geldim, geri geldim.
Geri geldin de.
sen de geri getir, sen de geri getir, sen de getir geri. Aa ben ölüyorum.
Ben sanırım ölü bir insanım.
yüz on dört vurdum sonuncuya. Heaven'dakiydi. Helal lan sana.
Oy, ne diyorsun?
ben
Aman aman.
Ne diyorsun?
Biz de modeliz işte. O kadar.
Ne?
Yani.
Ne?
Helalin var.
Sen ne?
Ben dedim modelim o kadar değil.
O ne?
Kapat o hileyi. Kapat
ne? O hileyi. Yalan. Yalan.
Kapat o hileyi.